Merhaba arkadaşlar, yeniden hoş geldiniz kanalıma. Şimdi köpeğimizin montajını yapacağız. Parçalarını monte edeceğiz vücuduna. Ben burnunu şu şekilde yerleştirdim. Böyle iğnelerle sabitledim. Şimdi şöyle arkadaşlar, bir köpekten bir burundan alarak böyle dikeceğim bunu buraya. Şu altından çıkışan şeyleri içine doğru sokuşturursanız daha iyi olur. Şöyle ilmeğe ilmek gelecek şekilde yapmaya çalışıyorum ama şöyle arkadaşlar burnumu bir güzel dikiyorum. Bu şekilde arkadaşlar bütün burnumu dikip bitiriyorum. Evet arkadaşlar, burnumu diktim şu şekilde. Şimdi kulaklarımı yerleştireceğim. Başlangıçtan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sıra sayıyorum. 8. sırayla 9. sıranın arasına dikeceğim. Şöyle kafanın yanına. Hemen bunu buraya bir sabitleyelim.
Şöyle iğnemizi geçirelim. Evet. Ve yine burunda yaptığımız gibi bir kafadan bir kulaktan alalım ve dikelim. Evet, bu şekilde kulağımızı da dikmiş olduk. Ben arkadaşlar ipleri burada düğümleyip kesmiyorum. Hemen şöyle kulağın öbür tarafından çıkarıyorum. Sonra hemen bir altındaki ilmeğe batıyorum. Başka bir yerden çıkarıyorum. Yani kafanın içerisinde ya da gövdeyi dikiyorsam gövdenin içerisinde bir yerlerde ipimi dolaştırıyorum. Zaten gördüğünüz gibi gayet sıkı oluyor. Şimdi diğer kulağı da dikelim. Evet arkadaşlar, kulaklarımız tamam. Şimdi sıra ön ayaklarımızı dikmeye geldi. Bunlar için de yani sıra belirtmeyeceğim. Şöyle boynun hemen altından ya da söyleyeyim şu arttırma sırasından sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 4 ile 5. sıranın arasına sabitleyelim yine. Şöyle tam burnunu ortalıyorum. İkisini yan yana dikeceğim çünkü. Şöyle. Evet. Ya da bunu diktikten sonra bunu sabitleyelim. Çünkü iğneler biraz zorlayacak gibi beni.
Yine aynı şekilde bir gövdeden bir bacaktan alarak, sarma yöntemi diyorlar sanırım buna, sardırarak dikiyorum çünkü. Zaten başka türlü de dikilebileceğini zannetmiyorum. Böyle bir gövdeden bir bacaktan. Şöyle yine diktim. Yine aynı şekilde ipimi geçiriyorum. Başka bir yerden geçiriyorum ve kesiyorum. Evet. Şunu da şöyle hemen yanına dikeceğiz arkadaşlar. Böyle. Şimdi bunu da dikelim. Evet arkadaşlar. Ön ayaklarımı diktim. Şimdi sıra yan ayaklarımda. İpimi de kesmemişim. Şimdi arkadaşlar bunu şu şekilde yapacağız. Şurayı biraz böyle elinizle yassılaştırıyoruz. Şu arka kısmını. Şöyle oturttuğunuz zaman yanına gelecek şekilde, yani aşağıya taşmayacak, yukarıda da kalmayacak. Tam yere oturacak şekilde arkadaşlar sabitliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bu tarafkini de sabitlediğimde göreceksiniz yere oturmuş olacak. Şöyle yere oturtuyorsunuz. Hemen yanına koyuyorsunuz bu şekilde.
Dikişin ters gelmemesi için uğraşıyorum. Biraz da beceriksizliğim üstümde herhalde bugün. Evet, şu şekilde tam şöyle sabitleyelim. Böyle gördüğünüz gibi oturan bir köpeğimiz olacak şöyle. Şimdi dikmeye başlayalım. Şuna bir tane daha takayım, düşecek. Evet. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Bir vücuttan bir bacaktan alarak dikiyoruz. Dikerken yerini oynatmamaya çalışıyoruz ki köpeğimiz sağlam otursun. Şöyle. Evet arkadaşlar, ayağımı diktim. İpimi kesiyorum. Şimdi diğer ayağımı da dikiyorum aynı şekilde. Sonra kuyruğunu dikeceğiz. Evet arkadaşlar, ayakları diktim. Hepsi tamam. Şu şekilde gördüğünüz gibi açıldığında da böyle böyle. Şimdi kuyruğunu dikelim. Kuyruğu içinde şu arkasında arkadaşlar ortalayarak böyle biraz aşağıya yakın bir yer belirliyorum. Çünkü sebebini de göstereceğim size şimdi. Şöyle oturttuğumuz zaman şöyle kuyruk arkadan destek oluyor ona, devrilmesini engelliyor. Şimdi bunu da belirliyorum şu şekilde ve dikiyorum hemen.
Şöyle diktim. Hemen aynı işlemi buna da yapıyorum. Bu tarafa geliyorum. Bir ilmek alttan ya da üstten fark etmez. Bu zaten kilitleme işlemiyle aynı şey. Şu şekilde köpeğimi bitiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok sevimli, pamuk renginde böyle bembeyaz dumanıma bir arkadaşım oldu. Umarım keyif almışsınızdır. Ben çok severek yapıyorum bunu. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için videomu beğenebilir, kanalımı takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.